Salih'e sallayabilirsin.
Esen
Evet arkadaşlar.
Hasan'ım çalıyor.
Akşam güneşi vakti mırmıra devam. Mırmırlar bilek boyunda. Buradan Hasan'a ve Seçkin'e selamlar.
Bilek boyu selamlar.
Kucak boyu.
Hasan baba.
Bak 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 Hasan, bu senin için. Haydi bakalım.
Allah.
Haydi bakalım. Mırmıra devam. Yaklaşık iki kilo aldık ve üzerine bu görüntüleri çekiyoruz.
Karşı tarafı göster adam.
Haydi aslanım. Bu gelen Hasan'a.
Hasan'a, Hasan'a. Ha yedi biraz daha.
Hasan'ın oradan nazarı değdi.
Bu kadar ara vermemiş.
Evet, bu kadar ara verilmemişti hiç. Aşağıya biraz boş bıraktılar. Hemen ben yemleri kontrol ediyorum. Alttakileri değiştireyim. Bir kez daha düzgün atayım. Montajla onu düzeltiriz.
Buna bak. Ha?
Tabii tabii. Haydi bakalım. Bira bismillah diyoruz Hasan için.
Aynen koydum aynen.
Allah Allah. Neredesiniz? Gelin artık. Evet, geliyor. Haydi Hasan. Oho.
Ama.
Hop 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 hop. Yavaş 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 yavaş. Koçum benim, yavaş. Hepimize yetecek kadar var. Evet Hasan Bey. Göz kırpalım. <laughs> Merhaba. <laughs> Bunun gibi onlarcası daha içeride. Göstereceğim biraz sonra. Devam edelim.
Hasan'ın levrekten haberi var mı?
Irmak çıkışında aldığımız levrekten haberi de yok ya. Dur bakalım dur.
Yok değil mi?
Videonun sonuna onu da ekleyeceğiz.
Dedik sana o kadar yenge hanımdan korkma etme. Gel dedik, biz izin alırız. Yok. Yalnız kaldığımda başıma neler geleceğini ben biliyorum dedin, gelmedin. Evet. Bir, bir tane daha. Bu sefer de Seçkin'e çekelim. Seçkin bu sana geliyor kardeş.
Seçkin ki büyük olsun.
Seçkin iki büyük olsun, hadi bakalım. Hasan iki büyüktü ama.
Ah. Bu da.
Oo, Seçkin geliyor, sana da geliyor. Aho! Au!
<laughs>
Evet, teknenin içine düştü. Hadi. Tekneye düşen bizimdir. Devam et. Bakıyorum. Hemen Seçkin'inkini gösterelim.
Bak o öbür ayağın altı şey.
Evet arkadaşlar, deminki daha büyüktü. Şöyle. Salih de çekiyor.
Kaldır kaldır.
Oo! Çekiyor bakalım.
Maşallah.
Oho, yavaş. Evet.
O ayağın altı köşeye girmiş ama o demirin.
Orta boyda bir tane de Salih'ten. Şunu da gösterelim. Güzel.
Ben Hasan'ı ki şu olan ya.
Devam ediyoruz. Maceramız böyle saatlerce sürecek gibi görünüyor arkadaşlar. Haydi bakalım.
Hasan'ın
Bu tüm sevenlere gelsin. Ama balık tutmayı sevenlere. Evet. Aşağı yemsiz bırakmıyoruz arkadaşlar. Haydi Salih'cim haydi. Oyalanmıyorsun. Hoppa geliyor. Haydi bakalım.
o mırmır.
Oho. Woohoo.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Haydi bakalım, haydi haydi. Aşağıya boş bırakmıyoruz bak. Balıklar kaçmasın.
Aha,
Evet. Orta boy. Atıyorum hemen. Evet arkadaşlar.
İkişerli çeksek de biraz da.
Bu balık ikişerli gelmiyor kardeş. Sen devam et.
Sen dersin ha.
Sen devam et. Oo, harbi güzel olmuş ha. Hemen gün batımını da gösteririz birazdan. Bakıyorum.
Gider. Aha geliyor. Aha geliyor.
Haydi bakalım.
Maş, maşallah maşallah maşallah.
Haydi gösterelim.
Çekemedik çekemedik.
Woohoo!
Pardon.
<laughs>
Çektin eminsin değil mi? Kendi ikimiz de bir şey.
Yo yo çekiyor. Öyle diye umuyorum. Haydi bakalım. Keşke sana bir daha çekiyorum lan. Hadi lan bir tane daha sana çekiyorum hadi. Kıyamam. Dün ısrarla mırmır istedin, bulamadın. Deniz de maşallah çarşaf gibi.
Orta boy. Büyükleri göstereceğim arkadaşlar. Çok büyük göstermek istiyorum özellikle seçkine.